Dedim ki Ali abi West Ham istiyor beni, Bilic orada. E, Four Seasons'ta bekliyorlar. Çinliler de Çırağan Sarayı'nda bekliyor.
Lazio önce mi?
Lazio bir sene önce.
Bir sene önce.
Ali abi dedim Four Seasons'ta buluşalım. E, West Ham'a gideceğiz dedim. Ben oynam oynam oynamayacağım artık dedim. Yani adamlar da şimdi tamam, tamam dedi ama Ali abi bir dedi Çinlilere gidelim de dedi teşekkür ederim. Dedi bu futbol ne olacağı belli olmaz dedi. Abi dedim ne Çin ya, Çin'e mi gideceğiz? Ya dedi teşekkür ederim, adam bir aydır burada dedi. Tamam dedim, orada buluşalım, oradan oraya geçeriz. Gittik, Çinlilerle oturuyoruz. Ee, ben dedim teşekkür ederim. West Ham'a transfer olacağım dedim ben.
Paralar belli mi o sırada değil.
Çin'le hiç para konuşmamışım.
West Ham'ı biliyorsun ama.
West Ham'ı biliyorum. Ee, burada aldığımın çok daha aşağısına gideceğim. Ee, çünkü oralarda öyle paralar yok o zaman. Bilic çok istiyor, çok iyi ilişkimiz var. Tamam dedim. Çinli başkana dedim ki ben teşekkür ediyorum. Ee, ama dedim West Ham'a gideceğim falan. Olmaz diyor. Ben diyor devlete söyledim seni almadan gitmem falan filan. Ya dedim ben gelemem. Eşim hamile falan. Yok falan olmaz. Alacağız seni, alacağız falan. Bana dedi bir para söyle. Çin'de başkan. Ali abi dedim ki Ali abi dedim ne yapacağız bunu? Ya dedi bir para söyle dedi gidelim dedi. Adamlar bekliyor dedi.
O parayı söyleyecek misin şimdi bana?
Ee, yok.
<laughs>
<laughs> Ben ona bir para söyledim.
Ben söyleyeyim o zaman.
Ben ona iki dedim. Tamam mı? <laughs> Ben ona iki dedim. Adam böyle yaptı e, başkan bana.
Beş fazlası. <laughs>
Adam bana böyle yaptı. Beş dedi. Ben hemen tuttum elini abi. <laughs> Dedim ki tamam dedim şartlar bu bu. E, hemen dedi tamam. Sen dedim biraz bekle. Ben dedim West Ham'a teşekkür edip geliyorum. <laughs> Kesinlikle hikaye budur. Böyle transfer oldum abi.